Atatürk'ü sevenler topluluğu tarafından ikinci Atatürk ve Türkiye Tarikatlar Birliği tarafından da yılın en takva sahibi insanı seçildim deseniz, ulan oğlum sen ne saçmalıyorsun dersiniz. Haklısınız. Eyvallah. Ama milletvekilliği görevini icra eden bir tane kadıncağız, adı Özlem Zengin, firavuni bir kibirle kalkıyor ve diyor ki en sevilen milletvekili benim. Anketler var bu yönde diyor. Kibir, ego bir insanı ne kadar berbat bir duruma sokar, bunun karşılığı Özlem Zengin'de vardır. Ey Özlem Zengin, şunu bir kere iyi anla. Sen eskiden AK Parti ama senin gibilerin, senin gibi kibir abidelerinin ki oradaki abidelik ifadesi de tam sizin gibilere denk gelecek bir ifadedir. Çabalarıyla AK Parti olan bir şeyi A K P'ye çevirdiniz. Sevilmek mi? Zinhar! Sevildiğinizi görmek istiyorsanız sen ve yanındaki A K P'liler tekrar içinizde, içinde bulunacağınız bir listeyle şöyle bir erken seçim talep edin. Millet senin gibileri nasıl seviyor? Net bir şekilde görünür. Yıllardan beri milletin adeta sırtındaki kambursunuz. Hiçbir faydanız yok. Ortalıkta hava atar dolanır. Ahmet Şimşirgil gibi milletin itibar ettiği, sevdiği insanlara baskı yapmak için çalışmalar yaparsınız. Sizin toplumda bir karşılığınız yok. Özlem Zengin şunu iyi anlasın. Sen Ahmet Davutoğlu, bak bir mahalle muhtarını bile demiyorum. Ahmet Davutoğlu kadar bile toplumda karşılığı olmayan bir insansın. Senin bugün yanında dört beş tane yalaka var. O da oturmuş olduğu makamın gücünden dolayı yanındalar. Neymiş? Bir ifadesi var bunun. Bohemia Rhapsody var. İki defa izledim. Çok güzeldi. Lutilik hayranı mısın? Devamında da şu ifadeleri bir yerlerde kullanıyor bunlar. Biz inancımızla söylemlerimiz bir. Böyle insanlarız. Bak, o zaman ben sana başörtülü kafir derim. Hem Lutilik hem İslam. Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Bana görenin sınırını sen çoktan zorladın. Uçtun.
Birilerinin sana konumunu, mevkini hatırlatması lazım. Recep Tayyip Erdoğan'ın bulunduğu yerde Recep Tayyip Erdoğan size bir kıymet veriyorsa bir karşılığınız var. O da milletin kıymet verdiği Recep Tayyip Erdoğan için bir karşılığınız var. Siz şimdi şöyle zannediyorsunuz. Millet Recep Tayyip Erdoğan'a destek veriyor. E biz de tabii onun yükünü alıyoruz. Bize de destek veriyor falan. Millet size destek vermiyor. Şunu bir çok iyi anlayın. Sizin bu milletin karşısında bir karşılığınız yok. Hele Özlem Zengin sen. Ya Ekrem İmamoğlu var ya, Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu neyse Özlem Zengin de odur. Megalomani, mitomani ikisi de hem Özlem Zengin'de hem Ekrem İmamoğlu'nda var. Ama Özlem Zengin ile Ekrem İmamoğlu'nu ayıran ince bir detay var. Ekrem İmamoğlu kendi atıyla sefere çıkarken bu Özlem Zengin başkasının atıyla sefere çıkıp kervanın sahibi benim diyor. Ya uçma ya. Uçma, sen bir kendine gel. O kadar muteberdin. Tokat'tan aday olaydın. Niye geldin İstanbul üçüncü bölgede? Niye İstanbul üçüncü bölgede vatandaşların kanaatlerinin değişmesine sebep oldun? Tokat seni sevmiyor mu? Tokatlılar, bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Direkt ifade edin, anlasın. Ahmet Şimşirgil hocaya Tokat noktasında yapmış olduğu şeylerden yana bilgi sahibiyim. Yine başkalarıyla alakalı. Aynı şekilde bilgi sahibiyim. Şunu iyi bil. Şunu iyi belle, şunu iyi anla. Ne zaman ki bizlerin kıymet verdiği, değer verdiği insanlardan birine senin olmayan bir güçle zulmetmeye çalışırsan Ahmet Şanlı siyaseten sana haddini bildirir. Çünkü senin bu millette bir karşılığın yok. Biz Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyoruz. O da sana bir görev vermiş. Hata etmiş insandır, eder. Umarım hatasından bir an önce döner. Sana da şöyle kapının dışını gösterir. Ha yok, birileri uyanmaz, birileri fark etmez. Cumhurbaşkanımıza da bu mesele iletilmez de abidik gubidik anketler götürülmeye devam edilirse iki bin yirmi sekizde Cumhurbaşkanımızın görev süresi doluyor. Şöyle geçelim.
E siz topluluk olarak şöyle bir liste yapın. Milletin önüne geçin. Millet size bir ayarı versin. Karşılığını alın. Ayvayı alırsınız. Evinize gider oturur yersiniz. Özlem Zengin'iymiş, şu suymuş, bu suymuş. Bunların halkta bir karşılığı varmış. Bunlar iktidarın en sevilen işte vekili buymuş. C H P'nin de şuymuş. Ya arkadaşlar bırakın şu goy goyu ya. Bırakın şu goy goyu ya. Bu millete ne faydanız dokundu sizin? Bunun cevabını verin. Ne yaptın sen bu millet için? Bunun cevabını ver. Kibir abidesine bak ya. Milletin derdi ortada. Biz meseleler olarak bunları iletiyoruz. Konuşun, görüşün diyoruz. Grup başkan vekilliği mi yapıyor? Ne görev yaptığını bilmediğim bu zat çıkıyor en sevilen vekilim. Neyi çözdün ya sen? Milletin çocukları uyuşturucu batağına düşüyordu da bununla alakalı gittin sahada araştırma yaptın. Çözüm mü getirdin? Yok. Ev kiraları uçarken bununla alakalı ya işte Sayın Bakanlık falan mevki filan mevki şöyle bir çalışma yapalım, bunu yapalım, bunu ortaya koyalım, milletin derdi çözülsün mü dedin? Hayır. Ya üniversite öğrencileri şu an farklı şehirlere gidiyorlar okumak için. Bir öğrenci yurdunun bedeli bir ev kirası seviyesine ulaşmış. Sen bunu mu çözdün? Hayır. Ulan bu millet seni niye sevsin? Recep Tayyip Erdoğan'ın sırtına binmiş kambur. Bir kendine gel ya. Bir haddini bil ya. Senin olmayan atla sefere çıkmışsın. Kervanın sahibi zannediyorsun kendini. Yeter. Bak şimdi. Bir tane kız kendini bilmez. Kalkıyor belli bir kitleye. Hangi kitle bu? Cumhurbaşkanı Erdoğan'a destek vermiş olan kitleye hakaret ediyor. Bu haddini bilmez kimin müdafiliğine giriyor? Efendim o kız tutuksuz yargılanmalı. Her insan düşüncelerini ve kanaatlerini belirtmekte hürdür. Ancak Özlem Zengin, sen bu şahıs için bu ifadeleri kullanıp oralara şirin gözükme çabasına girmişken diğer tarafta ne yapıyorsun? Ahmet Şimşirgil'i susturmaya çalışıyorsun. Ya bir haddini bil be. Bir kendine gel. Dilruba diye birisi vatandaşa sövdüğü zaman ney? Ya tutuksuz yargılanmalı. Diğer tarafta ilmi yaymaya çalışan bir zat, aa beni eleştiriyor. Susturalım. Diktatör müsün ulan sen?
Uçma. Kendine gel, haddini bil, yerini bil. İktidarın vekili olabilirsin. Milletin asili sana sahada gereken cevabı verir. Tayyip Erdoğan şemsiyesinden çıkıp bir milletin yanına git. Millet sana gereken cevabı verir. Televizyonlardan kestiğin rolleri ben çok iyi görüyorum. Ya bu değil mi ya? Benim haberim var. Her şeyinden haberim var. Esnaf ziyaretine gittiği vatandaş bir şey anlatırken benim yanımda o kadar bağırarak konuşma diyen. Bağırıyorum ulan sana. Bana da desene. Size birilerinin siyaseten yerinizin ne olduğunu hatırlatması lazım. Küçük dağları siz yaratmadınız. Büyüklerin ihalesine de girmeye çalışma çabanız hikaye. Abitlik noktasında da bir iddiaya gireceksiniz, girmeyin. Kibriniz, o firavuni kibriniz, luti ahlakınızla sizi bu milletin gözünün önünde yerin dibine sokar. Bu mesaj da size inanıyorum ki yeter. Ha yetmezse Recep Tayyip Erdoğan kredisini mahvedip yerel seçimlerde yıllarca bu millet için hiçbir şey yapmamış olan, marka bilinciyle yerin dibine girmiş olan Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapıp millete yıllarca hizmet etmiş, hizmet üretmiş olan Recep Tayyip Erdoğan'ın markası olan AK Parti'yi A K P'ye çevirip yerin dibine batırdınız. Ulan sizin hangi başarınız var ki konuşuyorsunuz? Millet birisini sevmiş, arkasında yürümüş. Siz de bu sizden zannediyorsunuz. Hala görevdesin. Şöyle bir silkelen, üç dört tane de sana ipucu verdim. Öğrencilerimizin yurt sorunu var. Gençliğin uyuşturucuyla alakalı sorunu var. Senin kafanın üretmiş olduğu yasalar yüzünden aileler çocuklarını yönetemiyor. Sen bırak sevilmeyi, milletin sana lanet edeceği işler yaptın. Ediyorlar da zaten. Bohemia Rhapsody'yi çok severmiş. Sev. Kendi evinde sev. Cesaretin varsa da git Tokat'tan aday ol. Ol bakayım ne oluyor. Allah'a emanet olun. Millet bunların içinde olduğu bir biçimde ne A K P'ye ne C H P'ye muhtaç değil. Üçüncü yolu kurarız, üçüncü yoldan gideriz. Ya toparlanıp bu millet için iş üreteceksiniz ya da milletçe Milletimiz necip bir millet. Toplanırız, bir siyasi parti ihdas ederiz. Adım adım işletir, neticeyi alırız. Ne size muhtaçlar, ne onlara muhtaçlar. Ama şurada bir adam var. Yıllarca vermiş olduğu bir emek var. O emek heba olmaz.